Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Aslında bu bir duyuru videosu. Duyuru videosunda da bir O S M'ye gireyim dedim. Bir bakayım dedim. Aa, maç oynanıyormuş. O zaman arkadaşlar hem duyuru videosu hem de O S M'nin ikinci bölümü olsun bu. Maç oynanıyorsa. Hemen bakalım. Abi yalnız Barcelona bize en az iki atan. Aa, bu Arda Turan değil mi? Ha, Arda Turan. Oyun bayağı bir eski geldi. Eski de değil ki, daha yeni güncellemesi var. Ansu Fati de burada da. Ne yapsak ya? Aklımda her şey var. Aa, sponsorları unutmuştuk arkadaşlar ya. Ve tribünler üç yüz elli ikilik var. dört yüz iki var. dört yüz iki yok. beş yüz doksan dokuz. beş yüz altmış sekizliği alacağım. beş yüz elli ikilik var. altı yüz yedi mi? Arkadaşlar bunlar bayağı bir güçlü. Sinkla bilmem ne stadyumu. Diğer kapasiteyi arttıralım ya. İyice kişiler izlesin. Hesabımı güvene falan almayacağım şimdi. Şimdi Barcelona beni yüzde bir milyar yenecek ya. Adamlara bak. Messi, Griezmann, Suarez, De Jong, Rakitic, Busquets. Sonra gidelim bir bakalım. Alba, Pique, Lenglet, Sergio Roberto, Tar. Abi biz Donnarumma'yı alalım be. Donnarumma'yı bunlardan bir almak için teklif gönderelim arkadaşlar. Çok iyi kaleci Donnarumma'ya. yedi nokta altılık bir teklif gönderdim. Şimdi bu vermeye de bilir. Çünkü kalemi sağlama almamı istemeye de bilir. Çakallık inşallah yapmaz. Bir şey mi yapsam ya? Gidip güçlü bir takımla şey yapasım var ya. Liverpool'la mı yapsam? Güçlü bir takım yok mu ya Liverpool'da? Paris'te yapayım ya.
Paris'te şimdi yani Neymar, Mbappe dünyanın en iyi takımı oluyor. Bir de bir sıkıntımız var. İnşallah yeni kaleciler yani şey olmuştur. Güçlü bir kaleciler lazım. En iyisi doksan üçtü. Yani şimdi Lennon seksen bir. Leno'yu al, daha daha ucuza hem donanım oluyor arkadaşlar. Ne şey falan iyi oluyor. Bizim oyuncularımız satıldı mı ya? Bir de bundan sonra daha yüksek sesle konuşacağım. O S M'nin bir önceki videosunda da söylediğim gibi bildirimleri lütfen açın. Abone olduktan sonra gelen bir şey. Ama yani bunun bir avantajı var. Avantajı çok iyi bir avantaj bence. Benim videolarımdan bildirim alamıyorsunuz. Video gelince haberdar olamayıp her gün bakıyorsunuz belki. Onu yapınca bildirim gelecek. Telefonunuzda işte Özgür'ün Dünyası adlı kanal kanal video yayınladı diye gelecek size bildirim. Ve video izleyebileceksiniz. Bir de sizden bir şey isteyeceğim. Takımı size gösteriyorum. Bu takımın zayıf noktalarını yazın ve bir oyuncu yazın. Defans biraz zayıf, farkındayım. Büyük ki zaten. <laughs> Bir tane defans alayım. Defans alacağım arkadaşlar. Çok da güçlü şeyler de alamıyorum ki. Alamıyorum arkadaşlar. Da benden bir adama teklif yollayın, bir şey yapın. Koskoca Dortmund'a teklif gelmiyor ya. Bu bir de bu gruptan inşallah ikinci çıkarabilirim. Zaten birinciyi rüyamda görüyorum ben. Barcelona bayağı güçlü. Bayağı güçlü. Kaşifli oyuncu ayaklıyor kaşifli. Kaşif. Kaşif. Şimdi pozisyonu defans olsun. Yetenek. İşini biraz kıdemli yapacağım ki biraz da ucuza gelsin. Hadi bakalım Kaşif de gitsin. Kaşif. Kaşif on beş saate dönecekmiş.
Bakalım neredeymiş? Ha, gizli antrenman. Ne yapacağız bunda? Arkadaşlar bir de O S M oynayanlar varsa şunda ne yapacağımızı biliyor musunuz? Gizli gizli antrenman geçmiş. Yaparız ya. Tabii. Antrenman kampı. Burası. Dostluk maçı. Antrenman kampı. Aa, bu ne? Antrenman kampı. Oo, şimdi yani ben on falan vermem kardeşim. Maçı da izleyelim diye bekletiyorum. Maçın içine girmeyi denedim. Kardeşim. Arkadaşlar bu videoyu atacağım. Üçüncü bölümü yani şu an bu ve üçüncü video büyük ihtimalle şey yarın yayınlanacak. Bugün günlerden ne diyor? Bugün günlerden ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle salı mı? Çarşamba mı? Çarşamba değil. Pazartesi veya pazar. Siz bu videoyu bildirimleri açıp izlediğinizde zaten günü biliyor olacaksınız. O zaman görüşürüz. Bay bay.